Beni mi çağırdınız?
Doktor Griffin o çocukların kaçmasına ve silahlanmasına yardım ettiğini itiraf etti. Her zaman denetim altında tutulacak, iş harici hareketi odasıyla sınırlı olacak, anlaşıldı mı? Sorun nedir binbaşı, söyle.
İzinsiz ateşli silah kullanımı, mahkumulara yardım ve yataklık etmek ağır suçlardır.
Ne yaptın Boncuk? Pamuğa ne yaptın anne?
Tüzüğü bu konuda nettir.
Hı?
Cezası elektrik kırbacıdır.
Pamuk ne yapmış? Yerine mi yatmış anne?
O sadece benim arkadaşım değil.
He?
O eski bir konsey üyesi ve bu kampta en çok saygı duyulan kişi.
He? Yerine mi yatmış aşkım?
Evet efendim. Bu yüzden de caydırıcı usul olacaktır.
Niye yattın kız? He? Boncuğun yerine niye yattın? Seni zilli.
Acımasız taviz her zaman böyle olmak zorundaydı.
Seni zilli. Oh, sen de alıştın ısırmaya.
Ama burada
Sen de alıştın ısırmaya.
her şey yeniden başlayabilir.
Zilli pamuk.
Daha iyisini yapalım.
Zilli pamuk. Oraya boncuk yatıyor. Kalk çabuk yerinden.
Ederse zaten uçak O şansı elde edemeyecek
Kalk yerinden. Oğlum. Senin yerine mi yatmış anne?
Buraya dünyalı tutsak getiriyorlar.
Hı? Hı. Tırnaklarını tırmalar. Gitti mi? Ha? Pamuk, boncuk gitti mi? Ha? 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 Zilli kız seni. Hep ısırmış kız buralarını ya seni. Hep ısırmış ya kız buralarını senin boncuk. <laughs> Allah. Oo. Ay.